Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bizleri yoktan var eden, sayısız nimetlerle donatan, nimetlerin en güzeli imanı, İslam'ı bizlere nasip eyleyen Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Her konuda önderimiz, rehberimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya sonsuz salatü selamlar olsun. Kıymetli müminler, bugün sohbetimizde Kur'an ve hadislerde temizlik konusunu işleyeceğiz inşallah. Cenab-ı Allah hakikati ifade edebilmeyi, cümlemize istifade edebilmeyi nasib-i müyesser eylesin. İslam kaynaklarında temizlik kavramı genellikle tuhur kelimesiyle ifade edilir. Aynı kavramlar hadislerde de işlenmektedir. Bu kavramların karşıtları, karşı anlamları da necaset, hups, reces gibi kelimelerle ifade edilmektedir. Aşağıda ayet ve hadislerde görüleceği üzere dini mübini İslam, değerli kardeşlerim, temizlik ile iman arasında ilişki kurması, temizliğe verdiği önem gösterdiği gibi bazı ibadetlerin şartı olarak abdest, gusül ve teyemmümün getirilmesi ve yine beden ile ruh arasında kur-, kurduğu ilişkiyle değerli kardeşlerim, manevi temizliği de önceleyerek adeta bir temizlik medeniyeti ortaya çıkmıştır İslam dini mübini İslam ile birlikte. Dolayısıyla İslam medeniyetinde temizlik geniş bir anlam kazanarak beden, uzuv, ev, mabet, çevre, cadde, sokak, park ve benzeri her türlü alanın temizliğini kapsadığı gibi iç arınmayı, inanç ve kalp, ahlak temizliğini de kapsar olmuştur.
Böylece değerli kardeşlerim, İslam tarihinde İslam ülkelerinin olduğu, yaşadığı bölgelerde temizlikle ilgili mimariler ortaya çıkmış. Su ve bunlarla ilgili tesisler, çeşme, hamam, kuyu, sarnıç ve bunlar gibi mimariler değerli kardeşlerim belirgin hale gelmiştir. Bedeni temizliğin ibadetlerle ilgisi dolayısıyla temizlik bahsi yine fıkıhta başlıca konular arasında işlenmiştir. Bunun yanında tasavvuf kaynaklarında da ruhi ve ahlaki temizliğe geniş yer verilmiştir. Tasavvuf tarihimizdeki önemli temsilcilerden Gazali İhyasında temizliğin tanımını şöyle yapmaktadır. Bedenin ve dış ortamın pislikten, kirden, pastan temizlenmesi, organların günah sayılan davranışlardan korunması, kalbin kötü huylardan arındırılması, ruhun masivadan temizlenmesi şeklinde dört mertebeden bahsetmektedir. Değerli kardeşlerim, evet, dini mübini İslam, işte aşağıda ayet ve hadis örneklerinde de göreceğimiz üzere temizliğe çok büyük önem vermiştir. Temizlik medeniyeti adeta kurulmuştur dini mübini İslam ile birlikte. Dolayısıyla biz Müslümanlarda bu konuda bir eksiklik varsa efendim kendimizde aramalıyız, dinimizde aramamamız gerekir bunun sebebini. Çünkü dini mübini İslam bu konuda insanlık tarihinde en güzel örneği bizlere sunmaktadır. Evet, değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de birçok ayette temizlik konusu farklı kelimelerle ifade edilmektedir. İşte ilk inen ayetlerden başlayalım. İlk inen ayetlerden değerli kardeşlerim Müddessir Suresi ilk beş ayeti temizlikten de bahsetmektedir. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühel müddessir, kum feenzir ve thiyâbeke fetahhir ve rucze fehcur. Sadakallahul azim. Ey örtüsüne bürünen, kalk ve uyar. Sadece Rabbinin büyüklüğünü dile getir. Elbiseni temiz tut, tertemiz tut. Her türlü pislikten, günahlardan uzak dur.
Evet, bu ilk inen ayetlerden olan Müddessir Suresi değerli kardeşlerim. Burada dördüncü ve beşinci ayetler hem maddi temizliğe, çevre temizliğine ve aynı zamanda manevi temizliğe, kalbi temizliğe de işaret etmektedir. Din-i Mübin İslam'ın bu konuda temizliğe verdiği önemi de göstermektedir. Yine değerli kardeşlerim, Kuba Mescidinden bahseden başka bir ayet-i kerime Tevbe suresi yüz sekizinci ayet-i kerimede Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim şöyle buyurulur. Fihi ricalun yuhibbune en yettahharu vallahu yuhibbul muttahharin. Orada, yani Kuba Mescidinde temizlenmeyi seven adamlar vardır. Allah da tertemiz olanları sever. Bu ayet inince Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ensar topluluğuna yönelerek, ey Ensar topluluğu, Allah sizi temizlik konusunda övüyor. Övgüye layık olan bu temizliğin nedir diye sordu. Bu temizliğiniz nedir diye sordu. Onlar da, Ensar topluluğu da, biz namaz için abdest alırız, cünüplükten guslederiz, su ile istinca ederiz. Yani büyük ve küçük abdesti bozduğumuzda o mahalli güzelce temizleriz cevabını vermişlerdir. İşte değerli kardeşlerim, Müslüman bedenini, uzuvlarını, giysilerini temiz tuttuğu gibi ev ve iş yerini, mabet, hastane ve okul gibi ortak kullanım alanlarını temiz tutması gerekir. Yüce Allah, mabetlerin temizlenmesi ilgili, ilgili olarak da şöyle buyurmaktadır. Mealen Bakara suresi yüz yirmi beşinci ayet-i kerime, İbrahim ve İsmail'e şöyle, şöyle emretmiştik. Tavaf edenler, kendini ibadete verenler, rüku ve secde edenler için evimi, Kabe'yi tertemiz tutun buyurma, buyurmaktadır. Değerli kardeşlerim, çevre temizliği, evet, Allah'ın bize emrettiği bir husustur. Ve çevre ve içindekiler hepsini Allah bizler için yaratmıştır ve onlar Allah'ın bize bir emanetidir. Çevreyi, çevreyi kirletmek nimete nankörlüktür. Emanete ihanettir. Çevreyi biz insanlar öncelikle kirletiyoruz. Bu hususta ayeti kerime şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Rum suresi kırk birinci ayet-i kerime.
Zaharel fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nas. İnsanların kendi işledikleri hatalar ve kötülükler sebebiyle karada ve denizde fesat ortaya çıkmıştır. Değerli kardeşlerim, buradan aynı zamanda şunu da anla- anlamaktayız. Cenab-ı Allah, evet, kainatı, doğayı, çevreyi bizler için yaratmış ve kendi içerisinde efendim temizliği gerçekleştiren muazzam bir sistem olarak Rabbim yaratmıştır. Aslında insanoğlu işte o tekvini ayet olan doğaya baktığı zaman nasıl temizlik yapma, yapmamız gerektiğini de anlarız. Evet, birçok canlılar ölüyor ama toprağa gömüldüğü zaman kısa sürede toprak, değerli kardeşlerim, ondan çıkacak kokuyu ve diğer zararlı yönleri ortadan kaldırıyor. Doğada efendim ilkbahar, sonbahar, kış mevsimler gelip geçtikçe bazı bitkiler ilkbaharda canlandığı gibi sonbaharda yaprak döküyor. Efendim bazı canlılar işte vadesi geldiği zaman ölüyor ama doğa bütün bunları temizlemektedir. Tertemiz bir doğa içerisinde biz insanlar kirletmediğimiz zaman tertemiz bir doğa çevremizde görmekteyiz. İşte bundan dolayı biz insanlar, asıl doğayı kirleten biz insanlarız. Onun için bizler de dini mübin İslam'ın, Kur'an'ın, hadislerin emirlerine uyarak inşallah bu konuda örnek olmamız gerekir diğer milletlere. Evet, temizlikle ilgili hadislerden de bahsedelim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmaktadırlar. Cuma günü boy abdesti almak, dişleri fırçalayıp temizlemek, güzel koku sürünmek ergenlik çağına gelmiş her kişiye gereklidir buyurmaktadırlar. Evet, değerli kardeşlerim, burada haftalık temizlikten bahsedilmekte. Boy abdesti, cuma günü alacağımız haftalık e, beden temizliğimiz, diş temizliği, efendim güzel kokuyla ilgili hususlar ifade edilmektedir. Yine başka bir hadis-i şerifte diş sağlığımızla ilgili değerli kardeşlerim, Peygamberimiz dişlerinizi fırçalayın. Çünkü dişleri fırçalamak ağzı temizler, Rabbi razı eder buyurmaktadır.
Ve başka bir hadis-i şeriflerinde de ümmetime zor gelmeyecek olsaydı her namaz öncesinde dişlerin fırçalanması ve temizlenmesini emrederdim buyurmaktadır. Buradan da değerli kardeşlerim bizler şunu anlıyoruz. Evet, bütün vücudumuzun temizlenmesi ile ilgili, dişlerimizin temizlenmesi ile ilgili, çevre temizliği ile ilgili değerli kardeşlerim her konuda bizlere örnek olan Peygamber Efendimiz en güzel örnektir. Bizler bu konularda efendim yaşadığımız yerlerde İslam'ın, dini mübin İslam'ın bir temsilcisi olarak en güzel şekillerde bu görevlerimizi yerine getirmemiz gerekir. Bir başka hadis-i şeriflerinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Mazmaza ve istinşak, yani ağzı, burnu sol bol su ile yıkamak, dişleri temizlemek, bıyıkları kısaltmak, tırnakları kesmek, koltuk altlarını temizlemek, buna etek tıraşı da dahil edilir. Saç tıraşı olmak, parmak aralarını yıkamak, kirlenen giysileri yıkamak ve çocukları sünnet ettirmek fıtran, fıtratın gereğidir buyurmaktadırlar. Evet, dini mübin İslam fıtrat dinidir değerli kardeşlerim. Biz de o fıtrata uygun hareket etmemiz gerekir. Günümüzde baktığımız zaman evet hastalıkların büyük bir kısmı temizliğe özen göstermediğimizden dolayı ortaya çıkmakta ve yayılmaktadır. Evet, şu anda yaşadığımız pandemi yine bizlere temizliğin ne kadar önemli olduğunu hatırlatmaktadır. Değerli kardeşlerim, işte dini mübin İslam temizliği aynı zamanda imanla ilişkilendirerek imanın bir parçası saymış değerli kardeşlerim ve bu konuda özen, ne kadar özen göstermemiz gerektiğini bizlere hatırlatmıştır. Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde temizlik imanın yarısıdır buyurmaktadır. Yine başka bir hadis-i şeriflerinde iman altmış küsür bölümdür. Bunların en faziletlisi La ilahe illallah, yani Allah'tan başka ilah yoktur demektir. En alt mertebesi ise yollardan insanlara eziyet veren şeyleri kaldırmaktır buyurmaktadırlar.
Değerli kardeşlerim, işte İslam dini temizliğe bir bütün olarak bakmıştır. Evet, bunda beden temizliğimiz, elbise temizliğimiz, yatacağımız yerin, evimizin temiz olması, hanelerin temiz olması gibi çevre temizliği, suların temizliği gibi çok geniş anlamları kapsadığı gibi değerli kardeşlerim manevi temizliği de kapsamaktadır. Kalp temizliğini de kapsamaktadır. Zira efendim kalbi temiz olmayan, kötülüklerle dolu olan bir insanın çevresine duyarlı olması, doğaya duyarlı olması, temiz tutması da zor görünmektedir. Bundan dolayı değerli kardeşlerim bir bütün olarak bakmıştır İslam temizliğe bir bütün olarak bakmıştır ve böylece bütün insanlığa, insanlık tarihinde örneklik teşkil edecek bir medeniyet ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla doğanın dengesini bozacak her türlü davranışlardan kendimizi uzak tutmalıyız değerli kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Lanet edilen iki şeyden sakının buyurdular. Ashab lanet edilen iki şey nedir diye sordular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların yolu ve gölgelendikleri yeri hela olarak kullanmaktır buyuruyorlar. Şimdi Allah nasip eyledi, yurt dışında görev yapma imkanımız oldu. Değerli kardeşlerim, oraya giden, Avrupa'ya giden ilk nesil büyüklerimiz derler ki, oraya Avrupa'ya gittiğimiz zaman evlerde banyo yoktu. Efendim bizden öğrendiler, daha sonra banyolar evlerde yapmaya başladılar derler. İşte bizler aslında e, insanlık tarihinde dini mübini İslam ve daha önceki semavi dinler bu konuda insanlığa temizliği öğreten dinlerdir. Rabbim inşallah bizleri de efendim dini mübini İslam'ın gereklerini yerine getirerek en güzel şekilde temsil edebilmeyi bizlere nasip eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem doğanın dengesini bozacak olan her türlü davranışlardan sakınmayı istemiştir ve bu konuda çevrede kuşların yuvalarının bozulmamasını, yumurta ve yavrularının alınmamasını istemiştir. Anneleri gördüğü halde yuvalarından kuş yavrularını alarak yanına gelen bir kişiye onları aldığın yere götürerek annelerinin bıraktığı şekilde yuvalarına koy buyurmuştur. Ve bu emri alan kişi de emri yerine getirerek götürüp yerine koymuştur. Dünya hayatının vazgeçilmez nimetlerinden değerli kardeşlerim biri de elbette ki doğadaki yeşillik, ağaçlar vesaire güzelliklerdir. Ağaç kapımıza eşik, soframıza kaşık, bebeğimize beşiktir. Ciğerlerimize oksijen, oksijen taşıyan, erozyonu önleyerek sel sularıyla sürüklenen topraklarımızı koruyan, kökünden, yaprağından, kerestesinden, çiçeğinden, meyvesinden, gölgesinden, kokusundan, güzelliğinden yararlandığımız ilahi bir lütuftur. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, doğanın dengesini korumamız, yeşilliğini korumamız gerekir. Bizden sonraki nesillere işte o fıtratı gereği tertemiz olan doğayı aynı şekilde temiz bir şekilde sonraki nesillerimize bırakmamız lazım. Şuradan sonuç olarak şunu ifade edebiliriz ki dinimiz temizliğe büyük önem vermiştir. Dinin direği olan namazın geçerli olabilmesi için temizliğin ve abdestin şartı, abdestin namaza şart olarak koşulması, cünüp olan kimsenin boy abdesti almasının farz olması, asgari haftada bir defa yıkanmanın, giysilerin ve mabetlerin temizlenmesinin emredilmesi, din-i mübin İslam'ın temizliğe verdiği önemin bir, bir göstergesidir. Yine değerli kardeşlerim, ayet-i kerimede ifade edildiği üzere Bakara suresi iki yüz yirmi ikinci ayet-i kerimede İnna Allâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutetahhirîn. Şüphesiz Allah tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Ayetinde ifade edildiği üzere hem maddi hem de manevi temizliği beraber götürmemiz gerekir. İkisi birbirinden ayrılmazdır çünkü. Rabbim inşallah Tövbe ederek temizlenenlerden bizlere eylesin. Çevremizi en güzel şekilde kullanarak inşallah bütün insanlığa örnek olabilmeyi Rabbim cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Bu vesileyle Rabbim bizleri her türlü kirlerden, hastalıklardan, salgın hastalıklardan bizleri, ülkemizi, milletimizi, insanlığı muhafaza eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.